Every time I fuck, she call me daddy. <laughs> My little mama nasty. I see the pussy through the panties. She tastes like candy. She a queen like Nefertiti. Uh-oh, my little mama sitting pretty. And we be shopping through the city. I gave her keys to the Bentley. Get off your knees, you don't gotta cry to me. I'm your best friend, baby, you don't gotta lie. I get you everything that you want and you need, from Chanel to Celine. It's on you to decide.
Merhabalar herkese. Bu sefer full elektrikli bir araç olan Tesla Model S ile sizlerle beraberiz. Bu videomuzda elektrikli bir aracın yenileme işlemlerini nasıl yapıyoruz, neleri farklı yapıyoruz biraz onlara değineceğiz aslında sizlere. Ee, bu ayki aslında yeni bir Taycan gelmişti bize sıfır kilometre. Onda bir şeffaf koruma uygulaması yapmıştık ama onda yenileme uygulaması yoktu. Bu sefer e, iç detaylı temizliğimiz olacak, dış yenileme ve polisaj işlemlerimiz, seramik kaplama işlemlerimiz olacak, deri boyama işlemlerimiz olacak. Bu aracı iç ve dış şekilde olabildiğince en iyi hale getireceğiz. Bu araç kullanılmış bir araç, e, güzel de bir geçmişi var. E, benim de ortak bir arkadaşım kendisi. E, Hollanda'ya gitmiş, yurt dışına gitmiş, bayağı güzel, e, keyifli vakitler geçirmiş. Tabii ki araç haliyle kullanıldığı için derilerinde ufak tefek restorasyonluk işlerimiz var. Dışında polisajla düzelteceğimiz işlemlerimiz var gibi yapacağımız yine rutin klasik işlemlerimizi yapacağız. Bu aracı güzel bir şekilde çıkaracağız inşallah. E, aracın içi full ekran, biliyorsunuz zaten Tesla'yı. E, düğme yok, hiçbir şey yok. Altı e, kablolar, e, sigorta paneli, bu halının altı, kablolar, sigorta panelleri, e, beyinler vesaire bayağı riskli bir bomba yatıyor diyebiliriz. İç detaylı temizlikte biz taban halısını tabi standart rutinimizde ıslatarak yaptığımız için bu araçta buna dikkat edeceğiz. Fazla bir ıslaklık yapmayacağız gibi. E, ekranlarımıza su gelmemesi gerekiyor. E, bayağı hassas, titiz davranacağız. Aracın içini e, mesela çok iyi kurutacağız e, gibi. E, akşam mesela bu halı kurudu diyelim ama yine de aracın içinde nem kalıyor. Aracın kapılarını iki veya üç gün boyunca hep açık bırakacağız ve yüzde yüz kuruma sağlayacağız. İçeride klimayı nem alma modunda çalıştıracağız. Bu içerideki nemi alsın, aracın içerisinde hiçbir nem kalmasın. Çünkü çok önemli. Çünkü aracın içerisinde nem kalıyor. Bu sıcaklıkta sorun değil ama e, soğuğa çıktığı için artık kış aylarındayız. Baharı geride bıraktık. Kış aylarında içerideki soğuk, e, sıcak havada soğuk yoğuşunca o su buharı böyle bir güzel kabloların etrafını kaplıyor ve ileride korozyona ve farklı problemlere neden olabiliyor. Bunu e, yaşamamak için bu aracı çok iyi şekilde kurutacağız gibi farklı şeyler olacak. Bakalım inşallah e, güzel şeyler yapacağız. Şimdiden iyi seyirler dileyelim.
Nah, I hear you.
Deri restorasyonuna geldi sıra. Aracımız yüz on iki binli kilometrelerde. E, şoför koltuğunda giriş çıkış kısmında ve oturma kısmında şöyle çatlak şeklinde yüzey hasarları var. Bir de cepteki bir e, artık cüzdan mıdır veya kemer midir, ondan kaynaklı şurada böyle e, yüzey hasarlarımız var. Bunların hepsi onarılacak. Özellikle bu kısımda bizim en çok önem verdiğimiz şu, e, dikişlerimizin rengi kaybolmasın. Şuradaki doku orijinaline, yani sıfır haline yakın bir pozisyona gelsin. Ve bu koltuğun onarıldığı kesinlikle belli olmasın. Yani, e, orijinaline yakın bir görüntü ve doku elde edelim. Bizim hassasiyetimiz bu. E, öncelikle burada özel bir prosesle biz bu çatlak görüntüsünü tesviye edeceğiz. Deri dolgusuyla dolduracağız. Rengimizi hazırladık. E, aracın gel-, e, kendi rengiyle de boyasını yapacağız. Bu şekilde bir işlem olacak. Şuradaki belki sünger biraz gevşemiş. Hani o sünger, onu süngere şu an yapacak bir şey yok ama bu görüntüden çok daha iyi bir görüntü elde edeceğiz.
Evet, yoğun bir çalışma temposunun ardından Tesla'mızın işlemlerini tamamladık. Bugün seramik kaplama ve deri boyama işlemlerini yaptık. Öncesinde detaylı iç temizliğimizi yaptık. Aracımız tamamen şu an teslimata hazır. İçeride kürleşecek. Yarın pazar, pazar günü de iş yerimizde tutacağız. İyice seramiği kürleşsin. Pazartesi de teslim edeceğiz. Ee, güzel bir şey oldu. Ee, içimize sindi. Özellikle iç derileri bayağı bir e, toparladı. Dış boyayı zaten sürekli storylerde, sürekli bizim e, paylaştığımız işlerde görüyorsunuz ama iç derileri hakikaten çok farklı oldu aracın. Öncesi ve sonrası değişim büyük oldu diyelim. Aslında genel olarak bakıldığında gerçekten göze çarpar bir değişiklik oldu. Aracın rengi çok güzel. Aslında metalik bir lacivert ama e, sanki böyle opakmış gibi bir havası var. O yüzden böyle bir kromaj gibi bir parlıyor. Özellikle gün ışığında e, hakikaten farklı duracaktır diyelim. E, gerçekten keyifliydi. Elektrikli araçlarla çalışmayı seviyoruz. E, bu da onlardan biri oldu. Bizim için özeldi. İlk Tesla'ydı. İnşallah devamı gelirse de sizlere e, devamında da paylaşırız. Bu şekildeydi. Umarız beğenmişsinizdir. Kaan'cığım, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yine renk kombinasyonu çok güzel ya.
<laughs> Kaan böyle şeyleri seviyor. Farklı işleri, farklı araçları seviyor. Ee, biz de seviyoruz. Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.
It on the covers, and I kept it undercover, cause I don't kiss and tell. Every time I fuck, she call me daddy. <laughs> My little mama nasty. I see the pussy through the panties. She tastes like candy. She a queen like Nefertiti. Uh-oh, my little mama sitting pretty. And we be shopping through the city. I gave her keys to the Bentley. Get off your knees, you don't gotta cry to me. I'm your best friend, baby, you don't gotta lie. I get you everything that you want and you need, from Chanel to Celine, it's on you to decide. Valentino, yeah, I put you in the best. So lifting up your dress, start kissing on your neck, start rubbing on your butt, start massaging your breasts. I ain't wanna give you a baby just yet, so I backed out and nutted on your breast. I put you in an Uber and sent you to your bed. The very next day, you sent me a text. You pulled up to the crib and we did it again. Shorty a little body, shorty my little boo thing, and shorty got the fatty. Shorty be catching mood swings.